Ben hayatımda hiç kar tatiline gitmedim. Hiç dağa gitmedim. Ama hiç de kar tatili hasreti çekmedim. Çünkü bir kar yağar, böyle elli altmış santim kar olur. Bebeğe inen yokuşların yanlarındaki sırtlarda, şimdi oralar bina dolu ama o zamanlarda boştu. Bizim bir ahşap kızağımız vardı. Tam böyle kartpostallardaki gibi bir kızak ahşaptan. Ahşabın kara değen kızakların altında da böyle çelik parçalar vardı. Dolayısıyla böyle inanılmaz kayıyordu. Bebeğin yan sırtlarında o kızakla kayardık. Kayak yapanlar olurdu oralarda. İnanılmaz eğlenceliydi. Bugün hani bir defa aşağı kaysam yukarıya çıkacak gücüm kalmaz. Biz bütün gün bunu yapardık. Ben Etiler'de büyüdüm. Aslında Şişli doğumluyum ama ailem çocuklar bahçeli bir yerde rahat rahat oynasınlar, hava alabilsinler diye Etiler'de bir bahçe katı daire satın almışlar. yirmili yaşlarımın ortalarına kadar Etiler'de yaşadım. Tabii ki hatıramda ilk önce Etiler var. Böyle yemyeşil bir yerdi ki Etiler hala İstanbul'un en yeşil yerlerinden bir tanesidir. Adım atıp bahçeye çıkardık. Çok özgür bir çocukluk zamanı geçirdik orada. Bana aslında o zaman ne kadar yeşil geliyorduysa sanki şu anda da öyleymiş gibi geliyor ama eski fotoğrafları çıkartıp baktığım zaman şu anda orada eskiden olmayan ağaçların büyümüş olduklarını görüyorum. Bizimkiler oraya ilk taşındıkları zaman herkes şey demiş, ya kurtlar geliyor oralara, ne yapacaksınız orada? Hiç korkmuyor musunuz falan demişler. Ben hiç kurt görmedim orada. Fakat şöyle bir şey var, en yakınımızda bir maya sitesi vardır şimdi. Orada mandıra vardı mesela. İnekler falan dolaşırdı. Önümüzde Bebek'e inen koru vardı. O Bebek'e inen koruda da inek sürülerini getirip otlatan aileler olurdu. Onları hatırlıyorum gayet iyi ama bizim çok hoşumuza giderdi mesela onların geçiyor olması. Bazen onların yanına inerdik, okşardık, severdik falan hayvanları. Çok değişik bir şeydi yani şu anda hayatta şehirde bulunacağını düşünmediğimiz e, hikayeler bunlar. Şimdiki çocukların pek yapmadığı böyle bir takım eğlencelerimiz vardı. Çiçek toplardık mesela. Çiçek demeti yapmaya bayılırdım ben. Muhtelif çiçeklerle oluşturulmuş demetler. Bazen işte o papatyalar toplanırdı. Evin bodrum katında onlar serilip kurutulurdu. Ondan işte papatya suyu hazırlanırdı falan. Öyle uğraşlar oluyordu. Çakıl taşı toplayarak bir şeyler yapılırdı. Böyle eğlencelere imkan veren bir yerdi orası. İlkokul çok yakındaydı. Belli bir zaman işte böyle ilkokul birinci, ikinci sınıfta falan servisle gidip gelirdik. Bir Agop amcamız vardı, servis şoförü. Şimdi mesela bir Agop amca var mıdır mesela servis şoförü hiç bilmiyorum. Ama benim için hala hoş bir şey. Yani o sıkış tepiş minibüse doluşmak, Agop amcanın Konuşması, tipi falan her şey gözümün önünde. İlk bir iki yıldan sonra biz yürüyerek gidip gelmeye başladık. Yani tabii bu bir beceri yani bir çocuk için. Şimdilerde pek yapılamayan bir şey. Ama orada bizim ailelerimiz bunu yapabiliyorlardı. Annem, babam çalışıyorlardı. Gerçi ofisleri yakındaydı ama ders vermek için okula gittikleri olurdu. Biz evde kalırdık. Bize işler bırakırlardı. O işleri yapardık evde. Çarşıya gidip onların bize vermiş oldukları listeye göre alışverişler yapardık. Onları eve geri taşırdık. Bu tip böyle beceriler kazanmamıza da imkan veren bir ortam vardı. Arkadaşlarımız vardı. Sürekli onlarla birlikte dışarıda vakit geçirirdik. Spor yapabileceğimiz yerler vardı. Valla çok güzeldi. Etiler'in tek yönü bu değildi. Civarımızda gecekondu mahalleleri vardı. Babamın birlikte çalıştığı kalfası o mahallede yaşardı. Kendisine yaptığı bir ev vardı. Ara sıra onların evlerine gider gelirdik biz. İşte orada akşam gidip çay içerdik mesela. Şu anda oralar tabii ki tamamen dönüşmüş vaziyette. Yani burası gecekondu kalmalıydı asla demiyorum ama çok acayip bir şey oldu. E, o evler vardı. Sonra onlar birkaç katlı başka bir şeylere dönüştüler. Sonra o birkaç katlı e, yine gelip geçici görünen binalar başka bir şeylere dönüştüler. Üniversitenin civarında böyle inanılmaz bir konut alanı gelişti. Beklenebilecek bir şey aslında. Niteliksiz yapı karakterini hep korudu. Yeriyle orantılı özene asla kavuşmadı. Bu da çok Etiler için yani hafızamda kalan bir konudur benim. Bir şey vardı çok güzel olan Etiler'e dair. Yani Etiler yüksekçe bir yer tabii ki. Şimdilerde daha az kar yağıyor ama eskiden daha çoktu. Ben hayatımda hiç kar tatiline gitmedim. Hiç dağa gitmedim. Ama hiç de kar tatili hasreti çekmedim. Çünkü bir kar yağar böyle elli altmış santim kar olur. Bebeğe inen yokuşların yanlarındaki sırtlarda, şimdi oralar bina dolu ama o zamanlarda boştu. Bizim bir ahşap kızağımız vardı. Oturduğumuz yerde konsoloslukların kiraladığı daireler olurdu. İşte mesela Avusturya Lisesi'nin öğretmenleri, Alman Lisesi'nin öğretmenleri falan kalırdı orada. Bir süre kalıp görevleri tamamlandıktan sonra giderlerken eşyalarını satarlardı. Onlardan bir tanesi bir ahşap kızak satılığa çıkartmış. Bizimkiler de onu aldılar. Tam böyle kartpostallardaki gibi bir kızak ahşaptan. Ahşabın kara değen kızakların altında da böyle çelik parçalar vardı. Dolayısıyla böyle inanılmaz kayıyordu. Biz bebek yokuşundan aşağı onunla kayardık mesela. Bebeğin yan sırtlarında o kızakla kayardık. Kayak yapanlar olurdu oralarda. İnanılmaz eğlenceliydi. Bugün hani bir defa aşağı kaysam yukarıya çıkacak gücüm kalmaz. Biz bütün gün bunu yapardık. Kayardık aşağıya, yukarı çıkardık. Kayardık aşağı, yukarıya çıkardık. Ve ailemiz de hiç bunlar nerede, ne yapıyorlar, ne vakit geçiriyorlar falan demezlerdi.
Çocukluğuma dair hatırladığım bir başka yer, yaz mevsimlerine ait Tuzla'daki evimiz ve Tuzla civarı. Tuzla Mercan Yuvası, iki tane, işte biri İstanbul Mercan olarak anılan, bir tanesi Ankara Mercan olarak anılan iki tane komşu yapılaşma alanı o yıllarda revaçtaydı. Benim annem, babam ve teyzemler birlikte İstanbul Mercan, tam böyle Ankara Mercan'a komşuluk halinde bir yerde bir arsa almışlardı. Orada ev yapıldı. Bizimkiler projeyi çizdiler, inşa edildi. İnşaat biraz uzun sürdü. Onun hikayesi de oldukça enteresandır aslında. Yani hem ailenin elindeydi hem orayı ziyarete gelenlerin elindeydi. Etraf çok boştu. Yani bizim önümüzdeki arsa boştu, onun önü boştu, arkamız boştu. Bize en yakın evle aramızda herhalde altı yedi evlik bir boşluk vardı, bir mesafe vardı. Tuzla'nın içi boştu. Orası eski bir Rum köyü. O Rum köyü karakterini korumuyordu ama bir takım izler vardı. Bostanlar vardı mesela. Oraya giderdik, dalından kopartarak patlıcan, bamya falan satın alırdık. Şimdi oralarda kat kat yazlık konutlar, hatta kışlık konutlar var. Tuzla'nın içi doldu. Hatta çevresi büyüdü. Bütün o işte Aydınlı Mahallesi, Yayla Mahallesi hepsi Tuzla'ya eklendi. Çok kalabalık bir nüfusu var. Yani ciddi bir ilçe haline geldi Tuzla. Oysa ki eskiden öyle değildi. Sadece yazları gidilirdi. Buradan oraya gitmek ciddi gözümüzde büyüyen bir şeydi. Şimdi işte orada fabrikalar, iş yerleri, ofisler falan, bir şey gerektiği zaman ha tamam gelirim dönerim falan diyoruz. Eskiden Tuzla'ya gitmek gelmek o büyük iş, işte sabah gelirim gittim mi bir hafta kalırım falan <laughs> diye denilecek bir şeydi. Bizim evimiz biraz uzun sürede inşa edildi dediğim gibi. O da bize böyle Tuzla'yı uzun uzun yaşamak, tanımak fırsatı verdi. Çok değişik hallerini tecrübe etmek fırsatı verdi. Etiler'den sonra artık şehri kullanma becerimizi Şişli'ye, Taksim'e doğru kaydırdık. Şişli Bomonti de benim için önemli bir yer aslında. Çünkü Bomonti ilk doğup geldiğim ev. Babaannemin de evi oradaydı. Çok severim doğrusu ben Bomonti'yi. Saint Michel Lisesi de Bomonti'de. Hatta babaannemin de ailemin de bir zamanlar oturduğu ev Saint Michel Lisesi'nin birkaç arka sokağında idi. Otobüsle işte Etiler'den Şişli'ye gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Zaman zaman işte otobüs olmuyor, beklemekten yoruluyoruz, sıkılıyoruz, yürüyerek dönüyoruz. Bütün o güzergahı tanıya tanıya geçiyorduk. Böyle bir takım aktiviteler için Taksim'e gitmemiz, gelmemiz gerekiyordu oradan. Şişli'den Taksim'e doğru genişledi güzergahımız. Üniversitede de Teknik Üniversite ile birlikte tabii artık Taksim bu sefer ötesi. Beyoğlu, Tünel vesaire, bütün Galatasaray, üniversiteyle birlikte yani mimarlıkla birlikte bütün şehri tanıma konusuyla artık her yer bizim olmaya başladı.
Saint Michel Lisesi'nde okurken bizi Taksim'e en sık götüren sebep Fransız kültürdü. Oranın kütüphanesinden faydalanırdık. Bütün öğrencilerin aşağı yukarı işte Fransız kültürün kütüphanesine bir abonelikleri vardı. Fransız kültürün çok güzel bir kütüphanesi vardı aşağıda. Böyle çapraz tonozları olan. O mekana girmek bana çok büyük farklı bir mekandayım hissi verirdi ki bu arada Saint Michel Lisesi de mekan olarak çok güzel bir binaydı. Küçük bir okul. Ee, ama çok sevimliydi. Bütün işte yerlerdeki kaplı olan karolar, ondan sonra koridorların sonundaki e, aydınlık pencereler, kendi sınıflarımızın yarıya kadar duvarları oradan yukarıya doğru. Aslında tabii gözetleniyoruz o esnada ama içeriye ışık da alabiliyoruz. Müdürler, müdür yardımcıları koridorlarda gezerek ders esnasında öğrencilerin içeride ne yaptıklarına bakarlardı. Ama o gözetlemek için yaptıkları, buldukları çözüm sınıflara bayağı ışık kazandırırdı. Tabii o büyük cam yüzeyi gerçekleştirebilmek için, yani yapabilmek için de küçük küçük gözlere bölmüşlerdi. Böyle kayıtlar vardı. Onları çok iyi hatırlıyorum. Saint Michel Lisesi döneminde Fransız kültür, bir de İtalyanca öğrenmeye merak sarmıştım o sırada. Lise yıllarında İtalyan kültür önemli bir yerde. İtalyan kültürün binası değil de aslında İtalyan kültüre doğru giden yol benim için önemliydi. Osman Bey'den otobüse binerdim, Tepebaşı'na gideceğim. O zaman Tarlabaşı bulvarı henüz yıkılmamıştı. Ve böyle çok dar sokaklardan otobüs böyle durur, kalkar, durur, kalkar falan. Etrafı seyrede seyrede çok uzun bir yolculukla e, tepe başına varılırdı. Bütün o dükkanların önüne çıkmış insanları falan izlerdim. Çok ilginç gelirdi bana. Nasıl bir yer burası falan diye. Üstelik bir taraftan gidilirdi, öbür taraftan dönülürdü. Ortaokul, lise yıllarına ait e, benim için önemli bir e, hatıradır İtalyan kültür. Ve tabii şeyi de hatırlıyorum. Aşağıdan gidilir, yukarıdan dönülür dedim ya. Şeyden, İstiklal Caddesi o zaman trafiğe açıktı. Arabaların geçtiği zamanı hatırlıyorum orada. Yani onu da yaşadık. Orası da hayli sıkışık olurdu. Oradan dönerdi. Sonradan yayalaştırılınca İstiklal Caddesi, yani yayalaştırmanın bir mekanı nasıl değiştirebileceğini de görmüş olduk. Hayatın nasıl değişebileceğini. Hangisiydi daha iyi diye soracak olursanız galiba yayalaştırılmış hali çok daha iyi. Ama şöyle bir şey düşünüyorum İstiklal Caddesi ile ilgili. Durabildiğimiz bir yer değil. Orada sürekli hareket etmek zorundayız. Sürekli ya ileri ya geri hareket ediyoruz. İstiklal Caddesi ile ilgili beni çok rahatsız eden bir şey. Yani aralara girmezsek eğer çok yorucu geliyor. Saint Michel'de okurken Teşvikiye Nişantaşı civarında oturan arkadaşlarımız vardı. Onların evlerine gider gelirdik. Teşvikiye civarında sokaklarda falan lise yıllarında çok dolanmazdık biz. Yani bizim, benim yolum en azından oraya fazla düşmezdi. Gerçekten Milli Reasürans binası yapılırken annem orada çalıştığı için Teşvikiye'ye sık sık gidip gelmeye başladık.
Annem çok meraklıdır fotoğraf çekmeye. Onun iyi bir arşivi var. Babam da bileğine kuvvet. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Tabii aslında fotoğraf çekmek veyahut da eskiz yapmak kendi kendine bir bakmayı öğrenme yöntemi. Sadece kayıt altına almak değil, yani görmeyi öğrenmek için, bakmayı öğrenmek için kullandığımız bir araç. Ben ise yani doğrudan doğruya bakmayı tercih ediyorum. Kaydetmeye giriştiğim zaman sanki etrafta olan şeyleri kaçırıyormuşum gibi bir his veriyor bana. Sadece İstanbul'da değil, gittiğim hiçbir yerde e, aşağı yukarı bunu yapmıyorum. Üç tane mimardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan aslında üçü de aynı dönemlerde yaşamış olan fakat mimari anlayış olarak birbirinden ayrılan, ikisi birbirine birazcık daha yakın, bir tanesi daha ayrı duruyor. Bir tanesi tabii ki Turgut Cansever. Ben onun ofisinde de çalıştım. Dolayısıyla çok şey öğrendim kendisinden. Onun yapılarını gerçekten çok önemserim. Ama İstanbul'da mesela şudur diyebileceğimiz bir Turgut Cansever binası yok. Adaya gidersek yaptığı evleri görebiliriz. Çok yakınımızda Maruf Önal çok severim. Maruf Önal'ın burada Şaşkın Bakkal'da bir apartmanı var. Çok etkilemiştir beni. Yani ben onun mimarın Maruf Önal olduğunu bilmiyordum. Hatta belki mimar bile değildim o binayı ilk gördüğümde. Bu ne ya, ne kadar güzel bir bina demiştim. Bir de Haluk Baysal, Melih Birsel, Hukukçular Sitesi, Rumeli Hisarı'ndaki apartmanları. Öteden beri, tabii biz ailemiz mimar olduğu için bu tip binaların önünden hep geçerdik. Hep bahsedilirdi. Bak şu filancanın binası, bu filancanın binası falan gibi. O zamanlardan beri hep dikkatimi çekmiştir e, yapıları. Bir de askeri müzeyi çok severim. Çok eleştirilen bir bina olmasına rağmen öyle bir an var ki orada yaşadığım, yani hiç unutamam. Arkitera'nın mimarlık festivallerinden biri yapılıyordu. Onun büyük salonunda toplandık bir kapanış toplantısı için. Arkitera ekibi Mehteran ekibini ayarlamış. Kapanış onunla yapılacak. Böyle herkes salona oturdu. Kös duruyor ortada sahnede tek başına. Kimse yok ortalarda ve şeyi görüyoruz, yani sahnenin sağında solunda böyle bir giriş çıkış öyle bir şey yok. Yani nereden gelecek bu ekip diye herkes düşünüyor. Işıklar kapandı. Sonra sahnenin arkasındaki duvar kaydı ve arkadan avlu göründü. Mehteran'ın sesi uzaktan böyle yavaş yavaş salona doğru yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Ses büyüdü ve mehter takımı salona girdi. Herkes yerlerine geçti. Arkada hala bahçe görünüyor. İnanılmaz bir şeydi. Herkesin nutku tutuldu. Ve sonra ara verildi. Çıkıldığı zaman herkes ya burama bir şey takıldı dedi. Bana da takıldı gerçekten. Çok inanılmaz bir andı o. Hiç unutamam.
İnsan semtleri böyle zaman zaman fark ediyor. Hayatına bir şey giriyor, sonra bir semti fark ediyor. Benim için tabii ki yaşantının içindeki öbeklerden bir tanesi şeyde oluyor, Anadolu yakasında. Ben evlendiğim zamana kadar hep Avrupa yakasında yaşamıştım. Zaman zaman işte buradaki bazı arkadaşlarımın evlerine gidip gelmek dışında pek geçmezdik buraya. Bir de amcam Salacak'ta otururdu. Böyle denize nazır bir şeyi vardı. Kiradaydı aslında ama sanki kendi evi gibiydi. Uzun yıllar orada yaşamıştı. Bu tarafa geçişimiz o sebeple olurdu daha çok. Evlendikten sonra Caddebostan'a taşındık. İlk başlarda burası bana çok tuhaf geldi. Yani çünkü ben hayatım boyunca önünde geniş bahçesi olmayan hiçbir yerde yaşamamıştım. Ve bahçe katı olmayan hiçbir yerde yaşamamıştım. Buraya geldik, işte ikinci kata çıktık, pencereyi açıyorsun, karşında hemen bir başka apartman dairesini görüyorsun falan. Gerçekten çok bunaltıcı geldi. Ve uzunca bir süre ısrar ettim. Yani biz buradan taşınalım. Tekrar öbür tarafa gidelim, Avrupa yakasına gidelim. Rahat bir yer bulalım, bahçeli olsun. Epeyce bir yer de aradık. Ondan sonra gezip dolaşınca anladım ki aslında bir cennetmiş burası. Bir zaman sonra köprüyü geçince, Anadolu yakasında hareket etmeye başlayınca oh Allah'ım sana şükürler olsun eve geldik falan demeye başladım. Bu hissim de hala devam ediyor. Çünkü bu yakanın çok düzenli bir yaşantısı var. Düzlüğünün getirdiği avantajlar var. Ben bu yakada eğer çok uzaklara gitmem gerekmiyorsa ya da burada gittiğim bir yerden sonra daha fazla uzaklaşmam gerekmeyecekse birçok yere bisikletle gidip geliyorum. Bunu da yani gündelik yaşantıda önemli bir avantaj olarak görüyorum. Buranın kültürel karmasını daha iyi buluyorum. Daha mütevazi bir yaşantı olduğunu düşünüyorum. Gerçi taşındığınız semte göre bu fark edebilir tabii ki. Ama burada daha daha mütevazi bir yaşantı sürülebildiğini düşünüyorum.